Çınar Ailesi, videoyu beğenip like atar mısınız? He, bu arada bir dahaki videomda 5 kişinin ismini okuyacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çınar Ailesi. Hadi bakalım, gösterin Çınar Ailesi. Hadi videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi uzatmadan videomuza geçelim.
Hoş geldin Hüsamettin.
Sessizce geldim, nereden biliyorsun?
Ben her şeyi bilirim Hüsamettin.
Vay vay vay, davetsiz misafir var ha?
Hayır, amacım sizi rahatsız etmek değil de yardım istemeye geldim Granny.
Biliyorum, şehirdeki herkes öldü. O yüzden yardım isteyeceksin, değil mi?
Evet Granny, tüm ailem, sevdiklerim, herkes öldü. Zamanda yolculuk da yapamıyorum. Bana yardım etmen lazım. Onları geri getirmenin bir yolunu göstermen lazım bana.
Tamam, göstereceğim ama bir şartım var.
Her şey bitti. Buraya kadarmış. Tüm sevdiklerimizi kaybettik. Başaramadık çocuklar. Kurtaramadık sevdiklerimizi. Elimizden aldı o kötü mafya onları. Herkes ama herkes öldü. Kurtaramadık hiçbirisini. Bu şehirde kalmanın bir anlamı yok artık. Kaldıkça anılarımızı hatırlayacağız. Gidiyoruz çocuklar. Komiserim, nereye? Bilmiyorum ama buradan uzak bir yere. Hadi gelin gidelim.
İşte burası Kara Orman.
Granny, ne yapacağım ben bu ormanda? Sonu yok gibi gözüküyor.
Bu kara ormanın sonunda bir ev var. O evin içinde bir fanus var. O fanusu bana getirirsen işte bu elimde görmüş olduğun iksiri sana veririm. Bu iksirle zamanı geriye sarıp aileni kurtarabilirsin.
Ver onu bana lütfen. Ailemi kurtarmak istiyorum.
O zaman dediklerimi yapacaksın. Hadi gel benimle. Biraz ileri doğru gidelim. Sana neler yapacağını anlatacağım. Bu kara orman çok tehlikelidir. Dikkatli olmazsan ölürsün. Bu ormanda çok fazla yaratık var. Dikkat et.
Olamaz.
Demiştim sana bu orman çok tehlikeli diye. Her yer tuzak dolu.
Korkuyorum ben Granny. Bu ne böyle?
Böyle garip yapılara sakın uzun süre bakma. Hadi devam edelim.
Granny sen de benimle gel lütfen. Hem sen istediğin fanusu alırsın hem de bana iksiri verirsin. İkimizin de istediği olur işte.
Olmaz. Ben buradan sonrasını gelemem. Sen yalnız gitmek zorundasın.
Neden?
Bu ormanın bir koruyucusu var. Ona dikkat et.
İyi tamam. İstediğin fanusu alacağım, merak etme. O fanusu sana vereceğim sonra. Sen de bana iksiri vereceksin. Bundan sonra yalnızım. Ne yapacağım ben ya? Orman koruyucusu diye bir şey söyledi Granny. O kim acaba? İnşallah karşıma çıkmaz. Neyse şuradan geçeyim hızlıca. Hı, zombiler. Dikkat etmem lazım. Olamaz. Bırak beni. Zombilere alışığım zaten. Şunların sayısı çoğalmadan şuraya hemen geçeyim. Evet, mezarlıklara dikkat etmem lazım. Zombiler çıkıyor içinden. Bu korkutucu sesler nereden geliyor? Şu değişik mantara benzeyen yapılar da beni çok korkutuyor. İşte Granny'nin bahsettiği ev. Hı, olamaz, bunlar da böyle. Olamaz, hayır. Hemen şu eve girmem lazım. Yardım edin. Olamaz. Hı, kapı açılıyor. Buraya girmem lazım. Hı, kapı kapandı. Burası güvenlidir inşallah. Granny'nin bahsettiği ev burası. Şu değişik kitaplara baksana. Hepsi büyülü gibi. Evet belli oluyor. Burası bir büyücünün evi gibi. Şimdi ben bir fanus arıyorum. Şurada da bir sandık var. Yoksa aradığım şey bu sandığın içinde olabilir mi? Ama sandık kilitli. Sihirle açacağım. Hadi. İşte bu. Hı, açtım. İşte Granny'nin istediği fanus. Gel bakalım buraya. İşte bu. Artık elimdesin. Evet artık buradan çıkma zamanı geldi. İnşallah karşıma yine o kötü yaratıklar çıkmaz. Hadi bakalım son bir aşama kaldı. Şu ormandan çıkmak. Lan bu ne lan? Hayır! Bırakın peşimi, yardım edin! Hemen buradan çıkmam lazım. Hayır! Bu nasıl bir yaratık böyle? Granny kurtar beni! Yalvarırım Granny, beni duyuyor musun? Kurtar beni! Olamaz, burası zombi mezarı. Hızlı olmam lazım. Evet az kaldı, çıktım sayılır. Şu arkamdakinden de kurtulduğum zaman bu iş bitmiştir. Aa, olamaz. Nereden çıktı bu? Evet ormandan çıkıyorum. Buradan çıktıktan sonra beni takip edemezler. İşte gelemiyorlar arkamdan, güzel.
Sonunda kurtuldum onlardan. Hemen gidip şu fanusu Granny'e vereyim. Daha sonra zaten ondan o iksiri alacağım. Oh be, sonunda kurtuldum bu kara ormandan. İşte geldim. Granny! Granny de burada.
Ah, ne oldu? Fanusu alabildin mi?
Aldım Granny, aldım. İstediğim fanusu aldım kara ormandan. İşte bak, fanus burada.
Güzel. Al bakalım, bu da iksir. Artık zamanı geriye sarıp aileni kurtarabilirsin.
Oh, sağ ol Granny, teşekkür ederim.
Bir daha sakın buraya gelme, defol.
Ben de yanına gelmeye çok meraklı değildim zaten. Gidiyorum.
İşte bu. O büyücünün fanusunu sonunda ele geçirdik.
Artık bizi kimse durduramaz. Bu fanus bizde olduğu sürece çok büyük işler yapacağız.
Evet, aynen öyle.
İşte geldim. Canlarım, kurtaracağım sizi, hepinizi. Başlıyorum. Her şey eskiye dönsün. İşte bu. Gerçekten işe yaradı. Her şeyi düzelttim. Herkes burada. Canlarım, canım ailem. Bu şehir ve şehirdeki insanlar mutlu oldukça ben de her zaman mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Siz de beni seviyorsanız like atmayı unutmayın.